Bunlar fırıldak gibi dönerler. ABD'nin çıkarları değişen duruma göre neyi gerektiriyorsa bunlar da onu uygulamakta hiç tereddüt etmezler. Mecliste tüm partiler destek versin, ihanet sürecinin, bu BOP sürecinin içinde yer alsın diyor. Yani bu ihanet birimizin, üçümüzün, beşimizin değil, hepimizin yaptığı bir iş olsun diyor. İmamın oğlu Ekrem, Tayyip gibi. Bu da Türkiye ve Türk milletine düşman arkadaşlar. İmamın oğlu Ekrem'de Türkiye Cumhuriyeti yıkılsa, BOP çerçevesinde parça parça edilse zerre miktarda üzüntü duymaz bunlar arkadaşlar. Sizlere defalarca söyledik ki ABD emperyalist haydudu Banu Avar'ın da söylediği gibi sadece iktidarı belirlemekle ve yönetmekle yetinmez. Muhalefeti de üretir ve birebir yönetir. Yani meclisteki tüm partileri ABD yönetir. İşte bunun en önemli kanıtlarından birisi. Kaçak ve de haram sarayın kaset tutsağı, arkadan bohçalısı Öcalan açılımı başlattı değil mi 1 Ekim'de arkadaşlar? Tabii Tayyip'le anlaşık bir söylemdi, girişimdi, açılımdı bu. Tayyip onu kullanıyor. Amigo olarak, tetikçi olarak bir anlamda. Bunun daha önce de defalarca söylediğimiz gibi Irak, Libya ve Suriye'nin düşmesinden kesinlikle bağımsız olmadığı apaçık meydanda. Yani BOP'un Irak, Libya ve Suriye ayağı tamamlandı. Artık sıra Türkiye ve İran'a geldi anlamı taşıyor bu açılım. Zaten KCK Yürütme Komitesi Eş Başkanı Bese Hozat da dün aktardığımız konuşmasında açıkça dile getirdiği gibi bu açılım bütünüyle Amerika'nın ve İsrail'in bölgede oluşturduğu yeni hegemonik gücün bir uzantısı ve sonucudur. Yani bizzat Amerika bunun emrini vermiştir ve o yönetmektedir arkadaşlar. Bugüne kadar 40 yıllık siyasetini, siyasi hayatını PKK düşmanlığı, Öcalan düşmanlığı üzerine inşa etmiş olan Devlet Bahçeli bir anda Öcalan dostu oldu, Dem dostu oldu, onlarla en yakın ilişki içine girdi arkadaşlar. Burjuva siyasetçileri bu arkadaşlar. Bunlarda yiv, set, omurga aramayacaksınız. Bunlar fırıldak gibi dönerler. ABD'nin çıkarları değişen duruma göre neyi gerektiriyorsa onlara uygun emirler verir bunlara. Bunlar da onu uygulamakta hiç tereddüt etmezler. Kuldurlar çünkü. Atları gibi bilirler ki ABD emperyalist haydudu tarafından o makamlarda, o koltuklarda oturabilmektedirler. İşte muhalefetin, yani ters yüz edilmiş olan ve Mustafa Kemal'lerin, İnönü'lerin CHP'siyle zerre miktarda ilgisi, ilişkisi kalmamış, tam tersine onun tümüyle 180 derece karşıtı olmuş, düşmanı olmuş yeni CHP'nin önde gelen iki şefinden de aynı bu BOP açılımına destek verildiğini belirtmiştik arkadaşlar. İşte onun somut bir kanıtını görelim. Yayımlanan bir haber. Ekrem İmamoğlu'nun Murat Sabuncu'nun röportajındaki ifadeleri. Demek ki Murat Sabuncu'yla bir röportaj yapmış İmamoğlu Ekrem ve aynen şunları belirtiyor bu Bohçalı Öcalan BOP açılımı konusunda. Sayın Bahçeli'nin terörsüz Türkiye sürecini mecliste ve geniş bir mutabakatla ele almayı öneren davetini çok önemli buluyorum. Çok kıymet veriyorum. Böyle gördüğümüz için de üzerimize düşeni hemen yaptık. Sayın Bahçeli kendi çağrısını yapmadan benzer bir çağrıyı biz de yapmıştık. Yani ne diyordu bu da daha önce, hemen el yükseltip mecliste bir kurul oluşturalım ve orada bu açılım işini anayasal ve yasal statüye kavuşturalım demişti arkadaşlar. Onu işaret ediyor. Sayın Bahçeli'nin çağrısından sonra çağrımızı genişleterek tekrar ettik. Bütün siyasi partilerin, sivil toplumun, uzmanların katkı verdiği şeffaf biçimde yürütülen bir süreçten yana olduğumuzu, böyle bir süreç olursa katkı sunacağımızı açıkladık. Çünkü şuna inanıyorum. Hem terör meselesini bir daha canlandırmayacak biçimde sonlandırmak, hem Kürt meselesini çözmek, hem de demokrasimizin esaslı meselelerini halletmek için esaslı bir mesaiye ihtiyacımız var. Herkesin katıldığı şeffaf bir meclis mesaisine ihtiyacımız var. Meclisimizi yeniden siyasetin merkezine oturtmak, siyasetin gündeminin Beştepe ve danışmanları tarafından değil, milletin temsilcileri tarafından tayin edildiği, milletin kaderine atanmış danışmanların değil, seçilmiş vekillerin yön verdiği bir Türkiye için elimizden geleni yapmaya hazırız. Öte yandan daha önce de söylediğim üzere terörsüz Türkiye sürecinin kişisel hesap ve ihtiraslara kurban edilmesine alet olmaya da niyetimiz yok. Evet arkadaşlar, gördüğümüz gibi mecliste tüm partiler Ve diğer toplum kuruluşları, sivil kuruluşlar buna destek versin. İhanet sürecinin, bu BOP sürecinin içinde yer alsın diyor. Yani bu ihanet birimizin, üçümüzün, beşimizin değil, hepimizin yaptığı bir iş olsun diyor. İmamın oğlu Ekrem, daha önce de belirttik. Bu vatandaşın da Türklükle, Türk milletiyle, Türkiye Cumhuriyeti ile zerre miktarda ilgisi yok diye. Aynen Tayyip gibi bu da Türkiye ve Türk milletine düşman arkadaşlar. Biliyor aslının, feslinin Pontus olduğunu, oradan geldiğini, Türk milletiyle herhangi bir köken bağının bulunmadığını arkadaşlar. Mecburen Türkiye Cumhuriyeti içinde yaşadığını arkadaşlar. Dolayısıyla aynen Tayyip gibi nasıl o da ana tarafından Gürcü Yahudisi ise baba tarafından Pontus Rumu ise İmamın oğlu Ekrem de aynı şekilde Türkiye Cumhuriyeti yıkılsa, BOP çerçevesinde parça parça edilse zerre miktarda üzüntü duymaz bunlar arkadaşlar. Bu ruhiyatta insanlar bunlar. Ne dersiniz?
Videoyu izledikten sonra Siyasetin Sesi adlı kanalımızı beğenmeyi, yorum yazmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videolarımızdan haberdar olmak için bildirim zilini açabilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle.